Hazırız değil mi? Buyurun hocam.
Maç öncesinde hafta boyunca uyarmamıza rağmen karşımızda diri mücadele edecek bir takım olacak analizleri yapmamıza rağmen maalesef bugün korktuğumuz başımıza geldi. Daha çok isteyen, saha içerisinde daha mücadele eden, ikili mücadeleleri kazanan, bize alan bırakmamaya çalışan bir takımla karşılaştık. Açıkçası üzüldük. Yani futbolda kaybetmek vardır. Ama özellikle bu ligde mücadele etmediğiniz zaman sizin kaliteniz bir işe yaramıyor arkadaşlar. Bugün de bunun en net örneğini Eskişehir'deki genç kardeşlerimiz verdi bize. Sonuna kadar mücadele etmeye çalıştılar. Yetenekleri doğrultusunda hakikaten ellerinden geleni yapmaya çalıştılar ve saygı duyuyorum. Eskişehir takımına ve oyuncularına saygı duyuyorum. Bugün iyi mücadele verdiklerini düşünüyorum. Biz kendi açımızdan baktığımız zaman çok fazla saha içerisine girmeyeceğim. Belki de futbol hayatımda teknik adam anlamında aldığım en kötü mağlubiyetlerden birisi. Bunu niye söylüyorum? Çünkü bugün 20-25 bin kişiye yakın bir taraftar topluluğu geldi. Bizlere destek verdi. Geçen haftaki galibiyetten sonra inanarak bizlerin yanında olmaya çalıştılar ve açıkçası onlar adına üzüldüm. Onlar adına üzüldüm. Onlar da böylesine bizim açımızdan kötü bir futbol beklemiyorlardı. Ama onları üzdüğümüz için de özür diliyorum. Şimdi bundan sonraki süreçte yapmamız gerekenler bu maçtan ders, klasik söylemdir. Bu maçtan ders çıkarıp bundan sonraki maçlarda en iyi şekilde hazırlanmaktır. Onu yapacağız. Bugün açıkçası rakip de bize iyi bir ders verdi. Yani Eskişehirspor'da iyi bir ders verdi. Umarım bundan sonraki süreçte oyuncularım da rakip kadar mücadele etmedikten sonra yeteneğin de bir işe yaramadığını anlamışlardır. Ben bu tür maçları çok yaşadım. Hafta boyunca uyarmama rağmen maalesef korktuğumuz başımıza geldi ve kötü bir mağlubiyet aldık. Ama uzun maratonda bu tür tökezlemeler olacaktır. Önemli olan buradan en kısa sürede ayağa kalkıp gene de bu yarışın içerisinde kendimize yer edinmektir. Hiçbir zaman pes etmeyeceğiz. Bursaspor'un da yapısında ve karakterinde de pes etmek yok. Biz de sonuna kadar bu yarışın içerisinde olup inşallah bu takımı sağlıklı bir şekilde güzel sonuçlar alarak istediği mutlu sona hep beraber ulaştırırız. Tabii Seleznov bizim için önemli oyuncu. En azından tecrübeli bir oyuncu ve 3. bölgede yapması gerekenleri olumlu anlamda yapmak adına da bizi çok daha önceki maçlarda ileriye taşıdığını gördük. Bugün olmaması tabii ki eksikliğini hissettik. Şimdi Geldiğimiz günden itibaren ve benden önce bu takımın zaten hücum varyasyonlarında sıkıntılar var. Çalışmamıza rağmen işte bazı oyuncular da biraz da öz eleştirisini yapması lazım. Yani şimdi burada isim vermek istemiyorum ama ne olursa olsun bu kadar coşkulu seyircinin karşısında bir iki tane dripling yapıp da rakibi sıkıntılar yaratabilir diye düşünüyorum. Şimdi burada futbolda her şey iyiyken tabii ki güzel ama futbolda bazen kötü sonuç aldığınız zaman karakterimizin ortaya çıkması lazım. Şimdi bu saatten sonra bu mağlubiyet bizim kafalarımızı kaldırmak anlamında iyi bir ders oldu. Demek ki yetenek evet, hücumda bazı oyuncular rakibin de çok 8-9 kişinin birinci bölgede bizi karşıladığını düşünürsek hareketliliği de çok iyi yapamadık. Serdar'a iyi önlem alındı. Efendim Traore iyi önlem alındı. Kubilay oradaki o bölgelerde daha fazla rakibi rahatsız etmesi gerekiyordu. Bunlarla ilgili çalışmalarımızı bundan sonra daha fazla yapmamız gerekiyor demek ki. Şimdi yani bunu kötü niyette yaptığını düşünmüyorum. Tabii ki bir an önce rakibin oyundan çıkıp da işte oyuna başlayalım düşüncesi içerisinde yaptığını düşünüyorum ama ne olursa olsun 3 sarı kartınız var. Ne bu konuda öz eleştiri yaptığınız zaman sonuna kadar haklısınız. Yani 3 sarı kartım var, rakibi bir an önce çıkartmak. Yani niye bunlar? Şimdi arkadaşlar bazen oyuncu mentalitesi çok önemlidir. Akıllı da olmak gerekiyor. Her şeye yetişemiyoruz. Demek ki daha fazla konuşmamız gerekiyor. Bunları daha fazla anlatıyoruz, anlatıyoruz, toplantılar yapıyoruz. Daha fazla demek ki anlatması gerekiyor. Şimdi Serdar gibi tecrübeli bir oyuncunun bunu yapmaması gerektiğiyle ilgili katılıyorum söyleminde. 3 sarı kart varsa bırak, hakem zaten çıkartıyor. Orada 5 dakikalık bir uzatma da verildi. Onun da kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum ama bazen o düşünceleri saha içerisinde oyuncular sağlıklı bir şekilde düşünemiyor demek ki.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Öncelikle maçı değerlendirelim. Öncelikle Bursaspor takımına centilmenlikten dolayı, fair play'den dolayı kutluyorum. Çok güzel bir maç oldu. İlk yarıya baktığınız zaman birkaç pozisyonumuzun dışında birkaç tane net pozisyonumuz yoktu ama ikinci yarı oyuna hakim olan, pas ve destekleri yapan, kontrata dayalı bir sistemimiz vardı. Zaten biz hafta içinde hem teoride hem pratikte bunu antrenmanlarda çalışmıştık. Yakaladığımız pozisyonları zaten bir iki tane yakalayacağımızı biliyorduk. Çünkü bizim elimizdeki oyuncu kalitesi çok üst düzey bir oyuncu kalitesi var ama derinlik yok. Bizim kadro fazla olmadığı için U17-19'dan takviye yaptık. Güzel bir maç oldu. Zevkli maç oldu. Ben antrenörlük tarzında her zaman şunu söylüyorum. Oyuncularıma, rakibe, taraftara, herkese saygılı oynayın diyorum. Fair play çerçevesinde.
Ya mutluyuz. Bu galibiyeti bizi destekleyen Eskişehirspor taraftarlarımıza armağan ediyorum. Başkanımıza, yönetimimize. Oyuncularım gerçekten yürekli oynadılar. Ben 4 haftadır Eskişehirspor'un başındayım. 2 galibiyet, 2 beraberlik aldık. Dördünü de biz deplasmanda oynadık. Biliyorsunuz geçen hafta biz Afyon'da Adanaspor maçında biliyorsunuz stadımızdan dolayı, tadilattan dolayı Afyon'da oynadık. 4 haftadır biz dışarıda oynuyoruz. Ama kalbi, gönlü bizimle olan taraftarlarımız gerçekten çok büyük destek veriyor. Mutluyuz. Oyuncularımı kutluyorum. Arması için, bayrağı için mücadele eden oyuncularımı kutluyorum. Geçen ben röportajda da aynısını söyledim. Ben çok mutluyum, çok gururluyum. 11 tane oyuncum İstiklal Marşı'nı okuyor. Oyuna girenler dahil. Benim için en büyük mutluluk o. Biliyorsunuz biz bize diye bir geldiğimizde bütün oyuncularımız bıraktı gitti bizi. Yabancılar dahil. Ondan dolayı ben gittiklerinde hiç üzülmedim. Yani yönetime, başkana da şunu söyledim. Biz gerçekten yürekli insanlarla oynarız dedik. Ve aslan gibi 23 tane genç oyuncumla birlikte bir kader birliği yaptık. Elimden geldiği kadar oyuncularımı maça hazırlamaya çalışıyorum. Günün 12 saatini tesislerde harcıyorum. Genç çocuklara ilgi lazım. Teoriyle pratik antrenmanlarını çok uygulamanız lazım. Ama oyuncularımı gerçekten alnından öpüyorum. U17 milli takımda oynayan Metehan kardeşimizi oyuna soktuk, gol attı. Çok mutlu oldum. Benim amacım, hedefim Eskişehirspor'a, Türk milli takımına futbolcu yetiştirmek. İnşallah da başarırız. Bizim şu anda hedefimiz Eskişehirspor'u ligde bırakmak. Tabii şimdi baktığınız zaman bugün oynadığımız Bursa maçında yaklaşık 3-4 tane oyuncum zaten hafif sakatlıkları vardı. Çocuklar fedakarlık yaptı. Gördüğünüz gibi oyundan çıkmak istediler. Çünkü kolay değil arkadaşlar. Yani elinizde sadece 12 tane oyuncu kalmış. U17, U19'dan takviye yapmışsınız. Bunlarla lige giriyorsunuz. Ondan dolayı gerçekten işimiz kolay değil. Bizim işimiz daha yeni başladı Eskişehirspor'da. Biz eğer birlikte kalmak istiyorsak yaklaşık 23-24 puana daha ihtiyacımız var. Bu puanları almak için çok çalışmamız lazım. Çok mücadele etmemiz lazım. Çünkü maçlar biliyorsunuz ikinci yarı çok zorlu geçecek. Bütün takımlar takviye yaptı, bizden oyuncu gitti. Ya bu gerçekten çok önemli bir şey. Yani bütün takımlara baktığınız zaman hepsi takviye yaptı. Bizden 12 tane oyuncu gitti. Biz gençlerimizle mücadele ediyoruz. Ben onun için gerçekten mutluyum, gururluyum.
Ekibim malzemecinden masörüne, menajerine, şoförüne, <laughs> bütün tesislerde çalışan herkes birlik beraberlik içinde. Çok güzel bir sinerji yakaladık Eskişehir'de. Geçen hafta ailesiyle çocuğunu alıp gelip bizi tesislerde destekleyen bütün Eskişehirspor taraftarlarına, buraya gelen, buraya kadar gelen, gönlü bizimle olan bütün Eskişehir taraftarlarına sevgiler, saygılar sunuyorum. Bizi desteklemeye devam edin. Eskişehirspor'un kurtuluşu bu çocuklarda. Biz başkanla konuşurken zaten 3-5 yıl proje yapıp Eskişehirspor'un borçları, yani 220 milyon borcu var Eskişehirspor'un. Yani ondan dolayı işimiz kolay değil arkadaşlar. Başkan, yönetim bir yerden para buluyorlar. Çok zor. Yani ondan dolayı gerçekten işimiz zor ama biz inançlıyız ve Eskişehirspor'u ligde bırakmak için buradayız. Ben geçen bana sorduklarında ben gövdemi koydum. Herkes gövdesini koydu Eskişehirspor için. Başka var mı? Arkadaşlar çok teşekkürler. İlginiz, alakanız için sevgiler, saygılar.